Bağımsız Türkiye Partisi'nin en büyük farkı bir modele sahip oluş. Ekonomiye bakış açısı diğer bütün siyasi iklimlerden, siyasi fikirlerden farklı. Bizim bir ekonomik gerçekliğimiz var. Türkiye'deki gelir eşitsizliği, gelir adaletsizliği dediğimiz durum da milli ekonomi modeli çerçevesince çözülebilecek bir durum. Çünkü milli ekonomi modeli temelde birkaç maddeyi hedefler. Bir der ki sürekli büyüme. İki, sabit enflasyon. Üç, gelir adaletsizliğinin ortadan kaldırılması. Adil gelir dağılımını hayata geçirebilmek. Şimdi ekonomik tezin, kanunun temelinde bu olduğu bir siyasi yapılanma. Peki Bağımsız Türkiye Partisi ne diyor? Biz diyoruz ki asgari ücreti 10.000 TL'ye çıkaracağız. Biz bunun nasıl çıkarılacağını da videolarla, kitaplarla, föylerle, konferanslarla anlattık. Hani çok kısa tekraren anlatayım. Bugün ülkede işte o gelir adaletsizliği dediğiniz o kadar fazla bir hal almış ki biz zaten kalkıp onu buraya dağıtabiliyor olsak Türkiye'de 10.000 lira asgari ücret gerçekten komik bir rakam. Olmayacak bir rakam değil. Çok rahatça hayata geçirilebilecek bir rakam. Dolayısıyla biz 10.000 lira asgari ücreti verdik ve bugün bütün dünyanın tartıştığı bir maaştan bahsediliyor. Basic Income adı altında evrensel temel gelirden. Yani 2005 yılında yazılan Milli Ekonomi Modeli'nde vatandaşlık maaşı denilen bir maaştan bahsediliyor. Biz bütün hanelere bunu da verdik. Biz ev hanımlarına yaptıkları işler karşılığı, çalışmaları karşılığı, evdeki emekleri karşılığı 2500 lira bugünün ekonomisiyle ev hanımı maaşında vereceğimizi söylüyoruz. Yani bir haneye bugün şartlarında yaklaşık 18-20 bin lira bir para sokuyoruz biz. Herhangi bir haneye. Şimdi bu vatandaşın geçiminin rahatlaması anlamına geliyor ve tüketme kabiliyetini ortaya koyması anlamına geliyor. Yani bu parası olan kişi hemen markete koşuyor, hemen manava koşuyor, hemen fırına koşuyor, hemen AVM'ye koşuyor ve tüketmeye başlıyor. Ekonominin de çarkları dönmeye başlıyor. Şimdi bize anlatılan hikayeler hep şuraya dayanır bilirsiniz. İşte Robin Hood mantığı vardır. Zenginden alıp fakire vermek. Türkiye'de gelir adaletsizliği zenginden alıp fakire verilip çözülebilecek bir durum değil. Zaten bu bizim anlayışımızda, kültürümüzde, tarihimizde olan bir mantık da değil. Hani Robin Hood'un profesyonel mesleği bildiğiniz üzere hırsızlık. Yani biz buna ihtiyaç duymuyoruz. Bizim hani derler ya bizim topraklarımızda ya gözü olanın gözü çıksın. Zengin para kazanmış, kazansın, daha çok kazansın. Bizim ülkemizin güçlü insanların olması, varlıklı insanların olması, ticaret erbabı insanların olması bizim için gururdur.
Bir sermaye düşmanlığı yok kesinlikle.
Kesinlikle yok. Ama problem burada şu. Sen eğer benim hakkımı alıyorsan, benim emeğimin karşılığında bir zenginlik oluşturuyorsan, faiz temelli bir zenginlik oluşturuyorsan, döviz kaynaklı bir zenginlik oluşturuyorsan, parayı ticari işletmeler vasıtasıyla değil, istihdam oluşturmadan bir zenginlik oluşturuyorsan, işte bu devletin müdahale etmesi gereken bir durumdur. Serbest piyasa adı altında Türkiye'yi tekel piyasaya çevirdiler. Problem burada. Adı serbest piyasa Halbuki serbestliği belirleyen tekeller. İşte her bir kurumla ilgili, her bir ticari faaliyetle ilgili tekeller oluşturuldu bu ülkede. Bir parayı elinde tutuyor ve serbest piyasa adı altında aslında piyasayı kendisi yönetiyor. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Adam çıkıyor bana diyor ki ben sana diyor 2820 lira veririm diyor. Bu sefer benim 2820 liram işte onun belki de bir dakikada kazandığı paranın bile yanına yaklaşamıyor. Böyle bir problem oluyor. Yani bu ülkede güçlenmek, zenginleşmek, varlık sahibi olmanın temeli istihdam yaratmaya, ticaret üretmeye, katma değer üretmeye dayanmadığı sürece bunların önüne geçemeyiz. Bunların önüne geçmek için, yani sistemi bu algıya oturtmamız için öncelikle o yoksul denen kesimi bir şekilde yaşatır hale gelmemiz lazım. Bunlar yaşayamazsa, düşünemezse hiçbir şeyi düzeltemezler çünkü. Böyle bir problem var. Çünkü yoksulluk öyle bir şeydir ki düşünemezsin. Bırak bir şey yapmayı, düşünemezsin. Şimdi çocuk evden çıkan babasına diyor ki baba bana akşam gelirken şu oyuncağı al. Yani adam artık böyle bir psikoloji içinde ki bu toplumda gerçekten var olan bir durum. Gün içinde işine vakit ayıramıyor. Ben akşam o oyuncağı nasıl alacağım? Ciddi bir toplumsal yara. Yani sonuç olarak kapitalizm, kapitalist sistem öyle bir sistem ki hırsızlar kahraman oluyor. Ama işte milli ekonomi modeli anlayışı öyle bir sistem ki devlet baba modeline geçiyor. Devlet baba oluyor. Devlet vatandaşına sahip çıkıyor. Yani bu adaletsizliğin önüne devletten başka hiç kimse geçemez. Devlet olursan da vatandaşına sahip çıkarsın. Emek ve üretimle birlikte zenginleşmeyi tetiklersen herkes her şeyden memnun olur. Problem burada temel olarak budur.